Herkese merhaba. Bugün on üç Şubat iki bin yirmi üç. altı Şubat'ta Kahramanmaraş ve civar illerde yaşadığımız felaketin üzerinden bir sene, şey bir hafta geçmiş durumda. Ee, sabaha karşı insanlar evlerinde uyurken yedi nokta yedi şiddetinde muazzam bir deprem meydana geldi. dokuz saat sonra aynı şiddette ikinci bir deprem ve sonuç on ilde son derece ciddi bir tahribatın oluşmuş olması. Resmi sayılara göre otuz binin üzerinde insan şu anda hayatını kaybetmiş durumda. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre yirmi dört bin civarında bina, orada tespit edilebilen rakam, yüz yirmi bine yakın bağımsız bölüm ya yıkılmış ya ağır hasar görmüş durumda. Dolayısıyla henüz enkaz altından çıkarılamayan canları da dikkate alırsak, her bağımsız bölümde bir can kaybetsek yüz binden fazla insanımızı bu elim faciada kaybettik demektir. Bunu bir kıyaslama yapmak gerekirse bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremindeki resmi sayı on sekiz on dokuz bin civarındaydı. iki bin yirmiden beri yaşadığımız iki yıl süren pandemide resmi kayıtlara göre yüz bir bin insan kaybettik. Rusya ve Ukrayna yaklaşık bir yıldır savaşta ve o savaşta bu kadar can kaybolmadı. Dolayısıyla muazzam bir e, kaybın yaşandığı e, elim bir facianın içerisindeyiz ve henüz daha işinde başındayız. Maalesef bu çok uzun sürecek. E, şu anda can derdinde insanlar ama binlerce insan evsiz kaldı. Sonrasında yeniden yapılma, yapılanma, onlara evler oluşturma, yeni şehirler kurma, sanayiyi tekrar ayağa kaldırma gibi adım adım yapılması gereken çok fazla iş var. Ve ben altı Şubat'tan beri içim içimi yiyor, ne yapabilirim diye eminim hepiniz aynı durumdasınız. Oraya gitsem mi diye düşündüm fakat benim yetkinliğim orada bulunduğu takdirde yarardan çok zarar getirebilir. Gerçekten faydası olacak insanların yerini işgal edebilirim. Gereksiz yere yiyecek, su tüketimine ortak olurum. Halbuki her birin, her birine oradaki insanların fazlasıyla ihtiyacı var. Dolayısıyla orada fiziki bulunmam benim açımdan uygun değil. Ama bir madencinin ki yüzlerce can kurtardılar. Kurt, arama kurtarma ekiplerinin orada olması çok hayatiydi ve hepsi e, canla başla mücadele etti. Peki ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Sonunda Her zaman dillendirdiğimiz, bildiğimiz fakat artık bilmenin de ötesinde olmazsa olmaz liyakat konusuna geldim takıldım dostlar. Liyakat, liyakat, liyakat. Her işte işin ehlinin orada olması kadar önemli bir şey yok. Bugün bir şirket sahibi böyle bir felaketle karşılaşsa şirketinde ve bunda bir ihmal olduğunu düşünürse yapması gereken ilk iş o genel müdürü hemen uzaklaştırmaktır. Eğer aklı başında bir genel müdürse yapması gereken ilk iş istifasını şirket sahibine sunmaktır. Bunu yapmıyorsa da şirket sahibinin hemen yolları ayırması gerekir. Çünkü sorunun yaşandığı platformda çözüm üretemezsiniz. Bugün ameliyat olmanız gerekse, bakın hiçbir mesleği küçümsemek istemiyorum. Her meslekte çok kıymetli insanlar var. İşinin ehli insanlar var. Fakat bugün ameliyat olmanız gerekse, işinde çok iyi bir kasaba kendinize emanet eder misiniz? Derin bir yaranız olsa ve dikiş atılması gerekse, bildiğiniz mahallenin en iyi terzisine gidip dikmesini ister misiniz? Bugün bir yakınınızı kaybettiniz ve mevlüt okutmak istiyorsunuz. Orada iyi bir imam dururken ağzı iyi laf yapıyor diye mahalledeki herkesin hoş sohbet dediği delikanlıyı çağırıp mevlüt okutur musunuz? Her işin uzmanı var. Ve artık sadece kamu kurumlarında, yerel yönetimlerde değil, her yerde, her organizasyonda mutlaka işin ehli insanlara anahtarı teslim etmeli, sorumluluk vermeli, yetki vermeliyiz. Peki yeter mi? Yetmez. En yetkin kişi bile olsa denetim mekanizması şart. Neden binlerce insan risk yönetimiyle uğraşıyor? Yüzlerce kitap, binlerce kitap yazılıyor bu konuda. İşini istediği kadar bilsin. İnsan bu, hata yapacak dostlar. Denetlemek egonuza dokunan bir şey değil, olmaması gerekir. Herkesin denetlenmesi gerekir. Bugün en basit apartman yönetimlerinde bile yönetim kurulu sadece yeterli değildir. Bir denetim kurulu seçilir. O yüzden işin ehli insanlara, liyakatli insanlara anahtarı teslim edeceğiz. Ve ardından da çok iyi bir denetim mekanizması kuracağız. Başka yolu yok ve artık kaybedecek hiç zamanımız yok. Liyakat, liyakat, liyakat. Dilerim bir daha böyle bir felaketi asla yaşamayız ve yaşadığımız bu felaketin yaralarını ülkece en hızlı şekilde sararız.